Günlük taze gelen levrek balıklarımızı ilk önce filot haline getiriyoruz. Filot haline getirdiğimiz levrek balıklarının kılçıklarını alıp parçalara bölüyoruz. Parçalara böldüğümüz dilimleri bakır tavalara diziyoruz. Dizdiğimiz bu bakır tavalara özel hazırladığımız soslarımızı ilk önce domates sosumuzu koyuyoruz. Domates sosumuzun arkasından salça sosu, sarımsağını, tereyağımızı koyuyoruz. Tuzunu ekleyerek isteğe bağlı köy biberi kullanıyoruz. Suyunu da ekledikten sonra ateşe veriyoruz. Kıvamlı olabilmesi için tavalarımızı sallamamız gerekiyor. Salladığımız bu tavalar on on beş dakikada istediğimiz kıvama geliyor. Derin balığın özel kıvamına ve daha sonra müşterimize sunulmak üzere masalarına gönderiyoruz. Tabi masalara gönderdikten sonra da şunu tavsiye ediyoruz. Çatalla buğulamayı yememelerini, doya doya ekmek banarak yemelerini istiyoruz. Ve peşinden de helvasını yiyerek, çayını içerek bu lezzeti yaşamış oluyorlar.